Selamun aleyküm bacılarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah deyip bugünkü videoyu da açayım. Bacılarım, bugün gerçekten mutfakta çok işim var. Hatta ben videoya çoktan başladım da bir şöyle yüz yüze selamlaşalım dedim. Neler yaptım? Üzümlerim vardı. Bu yeşil üzümler var ya, çekirdeksiz. Onlar vardı. Ondan şey yaptım. Reçel yaptım. Çok da güzel oldu. Şimdi onu size birazdan böyle yapım aşamalarını göstereceğim. Onları ekleyeceğim yani sonuna. Dedim ya videoyu çoktan <laughs> başladım ama dedim böyle olmaz, sen bir şey yap. Sabah da kendime şey yaptım. Dün pırasa aldım diye gösterdim ya, böyle kocaman bir bağ. Ondan şey yaptım, yumurtalı böyle ne diyeyim, tava diyeyim artık, yumurtalı tavasını yaptım onun. Ondan sonra pazılarım vardı. Pazılarımı yıkadım. Ay bir çamur aktı. Anlatamam bacılarım. Yani böyle var ya, sanki tarlayı eve getirmişim yani. Allah'tan hiçbiri de bozulmamış. Bir de bahçeden mancar toplamıştım. Onları da şey yaptım. Şimdi birazını suya bastım da birazı da burada. Görüyor musunuz kara lahanalarımı? Şeyin de, ay konuşamadım, boğazıma bir şey geldi. Şeyin de şöyle altına koyayım da suyu akmasın. Pazıların da şöyle saplarını atmadım. Bunları da doğradım. Suya sokup çıkartırım diyordum ama yok. Bunun bulgurlan diblesini yapacağım. Hiç denemedim daha önce, yapacağım ama. Sonra bunu acaba diyorum, mancarın da şu saplarını ayırdım. Bunları da atmam. Bunları da ayırdım da bunları da acaba şöyle doğrayıp doğrayıp da bir kere sudan geçirip bununla mı yapsam diyorum diblesini. Güzel olur değil mi? Ama yetiştirebileceğim mi onu da bilmiyorum. Saat kaç oldu biliyor musunuz? Saat 3.30, 4'e geliyor. Benim telefona da bir şey oluyor. Kendi kendine yine videoyu durdurdu. Benden bıktı herhalde. Çeneme dayanamıyor. Mancarları şimdi dediğim gibi suya sokuyorum, çıkartıyorum. Onları yıkıyorum. Onları da haşlayacağım. Aynı suyla haşlasam bir şey olmaz herhalde. Olmaz be. Ondan sonra siz şimdi o şeyleri izleyin böyle. Üzüm reçelini izleyin. Hatta kıvamında aslında şimdi gösterecektim de birazdan gösteririm. Artık onu videonun devamına eklerim. Havuza gideceğiz. Rüzgar gene şeye gidecek. Yarın cumartesi ya. Bugün dedik gitsin. Birazcık şeyden erken alacağım. Buradaki idmanından erken alacağım onu. Aşağıya havuza götüreceğim. Geleceğim. Yani vaktim dibleye kalacak mı bilmiyorum. Bakacağız artık duruma göre. Ama şundan önce bir haşlama işini yapayım. <clears throat> Şunların bir böyle doğrama işlemlerini yapayım. Yıkama işlemini yapayım. Ondan sonrasında tekrar hep beraber devam edeceğiz zaten.
Şimdi bacılarım şu kadar üzümüm var. Bu üzümleri de eniştem getirmişti. O manavda duruyor ya şeyde, markette. Baya böyle bir çürükleri vardı bunun. Ben hepsini ayırdım. Hatta bak şimdi şöyle ayırıyorum. Birkaç tane gözümden kaçmış. Bu 1,5 kiloya yakın. Şimdi ben internetten gördüm tarifini. Üzüm reçeli tarifini. Şey yazıyor. 1 kiloya 3 bardak şeker, bir bardak da su. Ama önce şerbetini kaynatıyoruz tabii. <clears throat> Şimdi ben onun birazcık şeysini değiştirdim. Çünkü bu 1,5 kiloya falan geliyor yani. 1,5 kiloya yakın. Şununla 4,5 bardak şeker koydum. Toz şeker. 1,5 da su koydum. Onu da hemen şöyle bak ocağa koydum. Önce şerbetini kaynatıyoruz. Böyle şekeri iyice eriyecek. Şuraları doğru da çıkmış herhalde. Kaynadıkça iner aşağı onlar. Şöyle. Bunu şimdi şekeri eriyene kadar böyle karıştıracağım. Bu böyle ondan sonra bir 10 dakika falan kaynayacak. Kaynadıktan sonra da bu ayıkladığım, temizlediğim, yıkadığım üzümleri içine koyacağım. Ondan sonra da şöyle bir 50 dakika kadar kısık ateşte pişireceğim. Ondan sonra da inşallah olursa limonunu ekleyeceğiz. Limonunu ekledikten sonra da şey yapacağım, böyle sıcak sıcak kavanozlara kapatacağım. Tarife göre, yani şöyle ölçüye göre vermem gerekirse size 1 kilo üzüme 3 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı da su. Yani şerbetini o şekilde yapıyorsunuz şeker ölçüsüyle. Ne kadar çıkıyor derseniz de hafif şöyle bir kase, yani ufak kaseye koyuyorsunuz. Bir de yarım kiloluk kavanoza denk geliyor. Yani bir tane kavanoza denk geliyor çıkan şey. Bundan da şimdi ne kadar çıkacağını ben size göstereceğim en son. Ama şu şerbetin bayağı bir şeyini, toz şekerini eritti gibi. Erisin iyice bu. Ondan sonra üzümü içine dökeceğim. Şimdi üzümlerimi de içine ekledim. Bunu kısık ateşte yaklaşık 50 dakika kadar böyle kaynatacağım. Kaynadıktan sonra dediğim gibi limonunu da ekleyeceğiz. Yarım limon sıkacağız buna. İsterseniz böyle limon tuzu da atabilirsiniz bir iki tane. Ondan sonra sıcak sıcak kavanozlara dökeceğim. Çok fazla da şöyle şey yapmayayım, eğmeştirmeyeyim. Öyle derdi anacığım. Bunun altını kıstım. 50 dakika kadar bunu böyle kaynatalım. Reçelim burada kısık ateşte kaynarken bakın şöyle göstereyim bacılarım. Bu burada kaynarken ben de bu tarafa şey koydum. Hani bir sarma yapmıştım ya. Ay şurada bulgur var, dur. Sarma yapmıştım ya hani köye gitmeden önce dolaba koymuştum bunu gelince pişiririm diye. Onu çıkarttım aynı yine tenceresiyle. Üzerine uygun şey bulamadım. Normal tabak kapatacak. Ben de şöyle çay tabağı koyuverdim. Ne kadar etkili olacaksa artık. Bunu da buraya koydum kısık ateşe, patlamadan, şöyle çatlamadan pişsin diye. Köyden getirdiğim pazılar hala duruyorlar. Onları şimdi haşlayacağım. Biraz da şu bahçeden mancar topladım. Onları haşlayacağım. Bugün mutfakta bayağı bir işim var yani. Reçelimin şöyle, daha doğrusu üzümlerimin renkleri döndü bacılarım gördüğünüz gibi. Şimdi artık süresi de doldu, kaynama süresi. Hemen ne yapacağız buna? Tabii ki limon sıkacağız. Ay ocağa falan da sıçradı.
Siliveririm birazdan. Bu kadar yeterli. Şöyle yine bir iki turdan şöyle döndüreceğim. Kavanozlarımı da yıkadım güzel kaynar suyla sıcak sıcak. Onları da şimdi hemen bunlarla dolduracağım. Söyleyemedim de. Şimdi bacılarım şöyle göstereyim. Bir tanesini doldurdum. Rengini görebiliyor musunuz? Hah, şöyle görebildiniz. Bir tanesini böyle sıcak sıcak doldurdum ama bunların kavanozlarını şey yapmak gerekiyormuş. Şöyle tutayım. İyice böyle tam kurulamak gerekiyormuş. Vallahi niye öyle oluyor bilmiyorum. Bozuyor dediler üzümleri dediler ama tam da bilemedim. Şu anki hali böyle. Ben biraz daha kaseye alacağım bundan. Kıvamını göstereceğim. Tabii bu durdukça kıvam alacak. Şöyle göstereyim. Nasıl bacılarım? Son halini göreceğiz beraber. Bacılarım şöyle çok fazla koyamadım da kaseye. Kıvamı böyle. Soğudukça bu hale gelecek. Tabii ki ters çevirdim şöyle ağızları tutsun diye. 3 tane böyle reçelim çıktı. Yeter, Allah bereket versin. Sizin de şöyle yerinizi değiştirdim. O tarafa koydum. Hemen pazılarımı şeye attım. Yine kararıyorum ben. Yo, ben onu editle ayarlarım. Biraz açarım rengini. Tamam sen artık oldun. Ay yumuşayıverirsin bir de hiçbir şeye benzemezsin. Bu şeyi pazıyı yengem bana demişti. Ben bunu hep böyle ara ara böyle pazı yaptığım zaman söylüyorum. Demişti ki yengem normalde mesela bu pazı bazen böyle kararıyordu ben haşlarken. Dedi ki yengem kızım dedi bunu dedi sıcak sudan mesela alır almaz zaten çok şey yapmıyoruz ya bunu haşlamıyoruz ya. Hemen böyle yumuşayıveriyor. Şey yaptıktan sonra dedi sudan aldıktan sonra hemen şokla dedi. Soğuk suya koy dedi. O zaman kararmıyor dedi. Yemyeşil duruyor dedi. Hakikaten de bak. Şu arkasını çevireyim. Bak bak görebilecek misin bak. Hiç kararmadı gördün mü? Böyle dursun. Ama sen niye böyle hemen durdun? En kısık şeyine koydum da. Burası yani daha doğrusu en az yanan göze koydum da. Ben şunları halledene kadar anca ısınır dedi. O da şimdi hemen şey yapıverdi. Adını de duruverdi ağzını açınca. Şöyle bir kapatayım da. Bir taşın yine kaynaması lazım değil mi? Yoksa olmaz. Bir taraftan da o hal olurken o tıkır deyince alacağım zaten. Biraz acele etmem lazım. Dur biraz geri alayım şimdi. Bir tripodu yerine ayarlayamadık bugün ya. Heh, oldu şimdi. Bir taraftan da mancarlarımı şey yapıyorum. Bunları da haşlayacağım. Ay şuraya gel. Heh, bezedeyim mi? Bunları da haşlayacağım. Sarabilirsem saracağım. Eğer saramazsam artık öyle dolaba atıveririm haşlanmışını. Buraya sap mı koydum?
Leyla, Leyla, inan ki kafam gitti. Sabahtan beri de hiç durduysam, hani bunlar şimdi yetişmeyecek herhalde diyorum, şey yapacağım ya, adını de, aşağı yetişeceğiz ya havuza. Sabahtan da boş dursam da hani adını söyleyiver. İşim öyle yetişmese sabahtan beri de tepiniyorum ben bu evde. Anlamadım. Doğruya. Gel tavşan misali. Kendi kendine bu ev iş doğruya. İnanmazsın saat 4 makineye şimdi attım çamaşırları. Neyse. Allah sağlık versin de. Şunlar da iyice yumuşayıverir de. Su da dümdüz çarşaf gibi. Bir şey olmaz. Siz de şurada durun. Şeyde tencerede büyük tarafa aldım. Bunun keyfini mi bekleyeceğim? Ben geç kaldım dedikçe bu kendi kendine burada öyle duruyor. Ama yumuşamışlar. Olmuş olmuş bu ya. Tamam bunun içi de. Ne yapacaktım? Nasıl alacağım ben şimdi bunu? Şunu şuraya alayım. Ah ah! Köyden toplayıp getirince işi bitiyor mu bunların? Bitmiyor işte. Böyle bir de bunlara şey nasıl derler? Annem böyle bir şey derdi. Bir de bunu gödelleyeceksin derdi, böyle gödellemek. Tabii bunlar bir de böyle hani iş bitmez, saunun gödellemesi var derdi. Hani böyle hızmatı ver derdi. Hızmatı ver demem de işte. Hani böyle uğraşacaksın, hani yıkayacaksın, haşlayacaksın bilmem ne. Öyle bir şey derdi annem. Şimdi bu biraz daha kaynasın. Hiç başka su ısıtmaya uğraşamayacağım. Bir de onu bekleyemem. Şunu önce bununla bir süz dışarı alayım. Ondan sonra da şey yaparım. Mancarları atarım o kaynadıktan sonra tekrar. Bir partisini haşladım. O bitti. Saplarını da doğradım. Şöyle suya bastım. Bir daha bahçeye girmeyeceğim. Bahçeye girince bana bir şey oluyor. Geçen gün boşaltmadım mı ben bu daha dolabı? Bak yine şimdi bu yeşillikleri koyacağım. Gerçi bu kadar şeyden bir şey olmaz da. Hani koyduğumu da kullanacağım. Köye giderken işte o şeylerden sarma yaparım. Bunları kendime böyle kavurma falan yaparım. Dible yaparım. Ama şeyi şunu kendime dible yapmak için ayıracağım. Pazının sapını. Şu kadar mancarım var. Bir o kadar da burada kaynıyor. Daha şeyi de sarmayı da pişirdim. O da pişti, halloldu. Bak onu da göstereyim. Hatta üstünden bir sıra yedim iş yaparken. Şuna bak, sapına bak bak. Yanlış anlama, o sap yani bir şey değil. Mancarın sapı. Konuşamadım da rahatsız oldum konuşmayınca da. Bu da tamam, bu da oldu. Şimdi bunları da alacağım bunun içine. Sonra mancarın saplarını atıvereceğim.
Çocuklar kudurdular. Duyuyor musunuz? Çocuklar kudurdu. Bu da şurada dursun. Onu da birazdan soğuk şey soğuk suyla geçiririm gene. Şöyle kat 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 üst üste koyuyor. Dolaba koyarken rahat ediyor. Bunlar da haşlansın burada. Aynı suyla haşlayıverdim. Hepsi yeşillik sonuçta. Hepsini de güzelce yıkadım. Bir daha bir daha ayrı su yapmaya dedim. Hiç gerek yok. Boş ver. Şunun dibindekini de alayım. Bunun içine atayım da. Bir gün bak bir günüm aldı. Ve ben daha örgü videolarımı da çekemedim. Gerçekten çekemedim. Neyse. Artık çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem yapacak bir şey yok. Bugün pas geçeceğiz. Bunun dibindekileri de alırım şimdi. Şunları da bir soğuk suyun altından geçireceğim. Bunları. Tekrar bunun üzerine böyle kat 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 sereceğim. Ondan sonra böyle düzlemesine buzluğa yallah. Çünkü şu birkaç gün içinde yapamam. Hafta sonunda Abdullah evde ya. O yüzden sardırmaz yani, bana bırak onu şimdi der. Pek böyle haz etmediği için sarmadan dolmadan bana da yaptırmak istemiyor yani, boş ver diye. İşte ben boş vermiyorum. Bunları da böyle böyle şöyle suyun içine alacağım şimdi. Zaten yıkadım da bir daha tekrar suyun içinden alıveriyorum. Hamurum çıkmış bak. Oh neyse. Bunları da yapayım. Fazla bir işim kalmadı zaten be. Yok yok, fazla bir işim kalmadı. Saat de artık 5 oldu, artık kalmasın yani Yıldız. Sabahtan beri tepiniyoruz. Neyse devam edin, bunları sonra yine görüşürüz.
Bunu komple açmıyorum ya.
Kenarından az bir şey açsak yeter. Şuradan. Zorba Bey'imizin maması geldi teyzelere. Dur. Ha, iyiymiş değil mi? Kız geçen gün bacım şeyin bizim bu zorbanın yanağı böyle bayağı bir şişti. Arı sokmuş meğersem bunu ya. Tabii sonradan şişi falan indi de mamayı da yiyor. Bak yemeyecek diye korktuk ilk başta. Bak şulup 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 şulup. Aferin oğluma. Bak oturduğu yerden yiyecek gene. Bak görüyor musun? Rüzgarım da geldi. Şimdi şeye gideceğiz teyzelere. Aşağı gideceğiz yine. Oturuşa bak, oturuşa bak. Oturuşa bak. Aha, eldivenlerin dağıtıma çıkmış annesi. Öteki de oradan doğru bakıyor. Oğlum sana vermedi mi? Bugün gelir annem. Bugün akşam gelir, biz aşağıdayken gelir. Niye? Bakar mısın oturuşa? He kuzum?
Halam alır mısın?
Ha, yo baban evde zaten. Biz gideceğiz aşağı. Hadi hazırlanalım da gidelim.
Şöyle 202'lere doğru yine bir kapanış yapalım bacılarım sizlerle. Dün yorucu bir gün oldu. Havuza gidip geldikten sonra işte yemek hazırladım falan filan. Ha, bu arada dolmuş beklemedik. Yani orada dolmuş beklerken oğlum geldi arkadaşıyla beraber. Bizi aldılar. Markete çıkmam gerekiyordu. Markete çıktık. Ondan sonra tekrar bizi eve bıraktılar. Yani orada çok fazla dolmuş beklemedik dün akşam. Rüzgarım da zaten üşüyordu. Denk geldi yani, iyi oldu. Öyle yani dün akşam yine kapanış yapmadım çünkü <laughs> gerçekten telefonu elime alacak halim kalmıyor bazen. Yani siz de anlarsınız, malumunuzdur. Aa bak şu karşıdaki evi kırmızıya boyamışlar. Bak şuraya, onun üst katını sonradan çıktılar. Güzel olmuş değil mi? Vallahi şimdi dikkatimi çekti. Güzel olmuş vallahi. Neyse bacılarım, dediğim gibi şöyle 202'lere doğru bir kapanış yapalım. Burası şu anda serin bak. Burada gölge var ya. Ancak güneş şöyle şuradan doğru gelecek, şuraya çıkacak da. Öyle bizim ev ısınacak <laughs> yani. Buralar ısınacak. Olsun, Allah'ım buna da şükürler olsun. Daha iyileri nasip olsun inşallah. Bacılarım kendinize dikkat edin. Hakkınızı helal edin. İnşallah yarın yine böyle bu saatlerde görüşmek üzere diyeyim. Benden yana hakkım varsa bin kere helal olsun. Siz de videodan hakkınızı helal etmeden lütfen çıkmayın. İnşallah şöyle sıcacık çaylarınız olsun, güzel kahvaltı masalarınız olsun. İnşallah huzurlu, mutlu, şöyle güzel kahvaltılarınız olsun inşallah. Hadi görüşürüz bacılarım. Benden bugünlük de bu kadar.